Mustafa bak burada ne bulduk biz? Şirin Baba. Şirinler Köyü'ne geldik. Mustafa onun adı ne biliyor musun?
Bu biliyorum.
Şirin baba.
Neymiş? Yanına geçsene, yan yana bir durunsana, çok güzel.
Şirin Baba.
Abla senin resmini bir çeksin.
Şirin Baba.
Bana bakar mısın?
Evet Şirin Baba.
Şirin Baba.
Evet. Şirin Baba'nın evini gördün mü Mustafa? Çok güzel. Gel bakalım şunların ismi. Gir bakalım eve.
Vay. Sesini nasıl yapıyor?
Aa,
Anne gel gel.
çok güzel değil mi Mustafa? Ben girmem anneciğim. Çok güzel. Ablası da resmini çekiyor Mustafa'nın. Mustafa, onun ismi Asker Şirin.
Anne bunun ismi ne?
Bak asker şeyleri var, gördün mü?
Ya Şirin yanaklarına ne taşıyor?
Erik koymuş yanaklarına.
Heh, tombiş tombiş. Bu Mustafa şuradaki var ya.
Gel buraya çekeyim.
Şuradaki süslü Şirin. Bak o çok süslü biliyor musun? Bununki bu aşçı Şirin.
Aşçı Şirin.
Yiyecektim ya
Yanında durur musun?
Dur hadi birlikte bir poz verin bize.
gerçekten.
Poz ver.
Ay çok güzel Şirinler Köyü.
Bir de şöyle çek.
Pasta yiyorsun. Mustafa pasta yiyecek.
Tamam. Şöyle bir bakacak mısın?
Ay şu evde çok güzel. Hadi bir de oraya girelim.
Bu ev daha büyük.
Bu evin kapısı kocaman. Anne de girsin. Evet çok güzel. Evet sesimiz yankı yapıyor ya.
İsmail.
Hadi bakalım burada da bir poz ver ablaya. Şirinler Köyü'ne geldi Mustafa. <laughs> Mustafa burayı çok sevdim ben. Gel buna bak Mustafa, burada da bir tane.
Anne ben bu kursa yazılmak
Anne bu neydi?
Şirine.
istiyorum.
Ay Şirine çok güzel.
Mustafa. Ne anneciğim?
Ben bu kursa yazılmak istiyorum.
Evet buraya Mustafa yüzmeye yazılacak.
Mustafa Şirine.
Mustafa bunun ismi de Şirine.
Oo.
Orası da Şirine'nin evi. Gördün mü? Hayır öyle yapma.
Hayır.
Hayır.
Saçları bak çok güzel.
Sarıl.
Saçları çok güzel.
Bu benden büyük ya.
<laughs> Hadi bakalım.
Bakayım bir de poz ver.
Mustafa Şirine'yi çok sevdi değil mi Mustafa? Hadi gel şu tarafa gidelim.
Aa, çalışkan
Ben
Gargamel yok ama.
Şirin.
Evet burada bitmemiş. Şirinler Köyü tamamlanmamış. Buraya Gargamel gelir.
Gargamel yok.
Gargamel'in kedisi gelir. Bu çalışkan.
Neredesin ki?
Ay pardon asker.
Hayır bu. Çalışan orada.
Çalışkan orada bak.
Kitap okuyor.
Ben de kitap okuyacağım onunla.
Hadi bakalım birlikte kitap okuyun. Burası tamamen bitmemiş daha. Tamamlanınca daha güzel videolarla geleceğiz değil mi anneciğim?
Yazmıyor, bir şey yazmayacak. Evet, sağ ol.
Hadi sen de oku.
Ben bir şey yazmıyor ki, yapmıyor.
Yazmıyor mu?
Hayır.
Gözlüklerini gördün mü Mustafa? Aynı senin gibi tatlı o da. Bu da onun evi galiba Mustafa.
Anne bu onun evi değil.
Farklı bir şey mi? Burada bir şeyler eksik biliyor musun sen Şirinlerin masalını?
Hı hı.
Gargamel yok.
Gargamel yok, Gargamel'in kedisi yok, onun şatosu yok. Buraya daha devam edecekler bence.
Çatı yaparlar mı?
Belki yaparlar.
Evet.
Farklı bir ev yaparlar belki.
Ben bunu almak istiyorum.
Hayır anneciğim, evimize götüremeyiz.
En çok hangisini beğendin Şirinlerden?
Onu mu sevdin? Aynı senin gibi çalışkanmış o da.
Ama son soğuk.
<laughs> Mustafa çok sevdi burayı.
Ay şu an kendimi görüyorum.
<laughs> Hadi gel bakalım. Biraz daha bakalım. Şu süslü şirini beğenmedin mi? Süslü şirin de çok güzel. Aynasını görüyor musun?
Anne beni pek vermedi.
Mustafa gel bak, çok güzel.
Anne neden vermiyorsun ki?
Bak ya. Ayna yapmışlar.
Anne! Ben bunu yiyince bana kek vermiyor.
Böyle çok güzel. Pastalı şirini mi sevdin sen?
Evet, bana pasta vermiyor.
Sana vermiyor mu aşçı Şirin?
Ben de seviyorum.
Oğluma pasta ver aşçı Şirin. Hadi gel Şirin Baba'ya bir daha bakalım.
Şirin baba, Şirin baba, koyma.
Şirin Baba bu şirinlerin hepsinin babası.
Şeker kamışlarına bak.
Evet.
Aa, elinde bir şey var. Salatalık var.
<laughs> Mustafa bak burada da şeker kamışları yapmışlar.
Anne ben bundan korktum ya.
Baston şekerler yapmışlar. Gördün mü? Bunlar şeker benzemiş. <laughs> Çok güzel şekerlere benzemiş onlar da.
Ne diyor? Burada büyükleri var şekerlerin.
Ay çok güzel. Şöyle bir alalım hepsini. Çok güzel olmuş ya. Devamı da gelsin. Daha sonra yine gelelim.
Daha şeyinden.
Onu takmamışlar daha. Bunlardan bence ışık yanacak. Bak ışık var ucunda.
Aa, ışık var uçlarında.
Gördün mü?
Hı hı.
Işıklandırma yapmışlar.
Keşke biz buradayken yansa ışıklar.
Keşke.
Yanıma.
Hadi gidelim, veda et şirinlere. Bay bay yap şirinlere. Görüşmek üzere şirinler. Hoşça kalın.
Bay bay şirineler.